İDEF şimdi yeni bir konseptle, farklı bir düzenle e, hayata geçirilecek ve tabii ki en önemli paydaşların başında Savunma Sanayi Başkanlığı geliyor. Sizlerden bir değerlendirme rica ediyoruz. Gelecek yıl için neler göreceğiz? Sektörümüze neler katacak yeni İDEF?
Ya İDEF önemli bir platform. Hem bizim yerli milli savunma sanayinde faaliyet gösteren şirketlerimiz için hem de uluslararası şirketler için. Biz bunu en iyisiyle, en güzeliyle İDEF platformunda daha ileri seviyeye taşımak istiyoruz. Amacımız savunma sanayinde faaliyet gösteren firmaların bu dünyanın merkezi olarak bizim kabul ettiğimiz kıtaların buluştuğu yer İstanbul'da hem görsel olarak son teknolojilerini, son ürünlerini sunmaları ama bununla beraber uluslararası işbirliklerini yoğunca yapabildikleri bir ortam oluşturabilmek. Bunu yapabilmek adına biz hem İDEF'in süresini uzattık, hem yerini taşıdık. Şimdi biraz daha İstanbul'un merkezindeyiz. Havalimanının hemen yanındayız. Havalimanının yanında olmanın avantajlarını kullanacağız. İşte kara, hava araçları için hem geçit törenleri hem şovlar düzenlenebilecek. Bununla birlikte şeye, sahile çok yakınız. Orada bir limanda insanlı insansız platformlarımızın hem sunumları hem gösterimleri, şovları olabilecek. Dolayısıyla daha evvel yaptığı iyi şeyleri daha da iyi yapabilecek bir zemin oluşturuyoruz. Hem de daha önce yapılmamış bir takım görsellikleri de bu yeni yaklaşımda yaparak herkesin mutlu olacağı, bir sonraki seneyi, bir sonraki İDEF'i heyecanla bekleyeceği bir ortam oluşturma gayretindeyiz. Biz biliyoruz ki İDEF Fuarı sonrasında bizim şirketlerimiz çok iyi hazırlanıyorlar ve hemen sonrasında orada sundukları birçok ürün ya envantere giriyor ya uluslararası alanda bir ihracat fırsatı oluşturuyor. Bunun için benim biraz evvelki konuşmamda da o mesaj vardı. Geri sayımı başlattık. İDEF için hazırlıklarınıza sizler de devam edin. Beklentimiz büyük. Burada tabii halk günü yapmamız da çok önemli oldu bu seneki değişikliklerden bir tanesi de oydu. Son iki gün milletimize açacağız. Onlar da gezebilecekler. Ama tabii bunun yoğun talep olacağını bildiğimiz için bunu bir online kayıtla duyuracağız. O kayıt yaptıran ve onaylanan vatandaşlarımız ziyaret edebilecekler.
Ben burada tabii Türkiye'nin savunma ihracatına İDEF, yeni İDEF tasarımı, yaklaşımı nasıl etki edecek? Biraz onu ihracat açısından, çünkü bu pazar sadece Türkiye ve bölgedeki müttefik ülkelerimizin yanı sıra dünyaya e, göstermek açısından önemli bir adım olacak.
Şimdi biz ön hazırlıklarımızı çok daha iyi yapacağız önceki senelere göre. Burada ihracat fırsatı olan ülkelerimizle Devam eden işbirliklerimizi neticelendirebilecek e, altyapıları İ D E F'e e, denk getirerek e, burada e, nihaileştirebileceğimiz, öncesinde hem bizlere hem şirketlerimize e, düşen ödevleri birlikte koordine ederek, o koordinasyonu en iyisiyle e, yaparak burada İstanbul'da adını e, vereceğimiz e, anlaşmalar olsun istiyoruz. E, bunun için tabii e, malumunuz biz yüz seksenin üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. iki yüz otuzun üzerinde ürün, farklı ürün ihraç ediyoruz. E, şirketlerimiz hem e, var olan ürünlerini e, geliştiriyorlar, niteliklerini, fonksiyonlarını artırıyorlar, hem de yeni ürünler e, pazara sunuyorlar. E, iki bin, İ D E F fuarları da e, bu açıdan şirketlerimiz açısından da bir motivasyon da e, oluyor. İlk defa sergilemek, göstermek adına. Biz e, fuar öncesi etkinliği, malumunuz etkinlikler öncesi, sırası ve sonrası diye planlanır. Biz burada yeni İ D E F'te bu hepsini e, iyi bir takımla, koordineli bir çalışarak ve ihracatı e, hedef koyarak e, gayretli çalışacağız. Dolayısıyla e, hedefi on ikiden vuracağız.
Çok teşekkürler, sağ olun.